Japonya. Japonya 125 milyonluk nüfusuyla dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Ama işin ilginç yanı, burası 6800'den fazla adadan oluşuyor. Üstelik bu adaların çoğunda kimse yaşamıyor. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olan Japonya'da hala aktif yanardağlar var ve yılda ortalama 1500 deprem oluyor. Aşırı kalabalık şehirleri var ama Japonlar bir şekilde bu kalabalıkta bile düzeni koruyabiliyor. Tokyo, 37 milyonluk nüfusuyla dünyanın en büyük metropolü. Ama sokağa çıktığınızda her şey inanılmaz derecede düzenli. Kimse birbirini itmez, çöpler yerlerde sürünmez. Hatta toplu taşımada çıt çıkmaz. Peki Japonya'yı bu kadar farklı kılan şey ne? Neden burada iş yerinde uyumak normal sayılıyor? İnsanlar neden sosyal hayat yerine işkolik olmayı seçiyor? Ve en önemlisi, neden bu ülkede 20 bin dolara kavun satılıyor? Hadi keşfedelim. Bir sonraki bölüme geçmeden önce böyle ilginç içeriklerin devamı ve bize bir nebze de olsa desteğiniz için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çoğu ülkede iş yerinde uyumak kovulmanıza neden olabilir ama Japonya'da tam tersi. Burada inemuri diye bir kavram var. Yani çalışırken aşırı yorulmuşsanız ve uyuyakalırsanız bu sizin çok çalıştığınızı gösteriyor ve patronlar bunu olumlu karşılıyor. Hatta bazı yöneticiler iş arkadaşlarının uyku şekline göre onların gerçekten çalışıp çalışmadığını anlayabiliyor. Dövmeniz varsa bazı yerlerden kovulabilirsiniz. Japonya'da dövmeli olmak hala bir tabu. Bunun nedeni dövmelerin geçmişte Yakuza yani Japon mafyasıyla özdeşleşmiş olması. Hatta birçok halka açık hamam, kaplıca ve yüzme havuzu dövmeli insanları içeri almıyor. Eğer bir turist olarak Japonya'ya gidip rahatça yüzmek istiyorsanız, dövmenizi kapatacak bir şey bulsanız iyi olur. 20 bin dolarlık karpuz, 1000 dolarlık üzüm. Japonya'da meyve yemek lüks sayılıyor. Ama sadece meyve değil, bazıları gerçekten uçuk fiyatlara satılıyor. Mesela bir kavun düşünün, fiyatı 20 bin dolar. Evet, yanlış duymadınız. Hatta bir üzüm salkımı bile 1000 doları bulabiliyor. Peki neden? Çünkü bu meyveler özel seralarda yetiştiriliyor, mükemmel yuvarlaklıkta oluyor ve genellikle lüks hediyelik olarak satılıyor.
Telefonunda konuşursan insanlar sana sinir olur. Japonya'da toplu taşımada telefonla konuşmak büyük bir saygısızlık olarak görülüyor. Eğer bir metroya binerseniz içeride derin bir sessizlik fark edersiniz. Kimse telefonla konuşmaz, hatta insanlar öksürürken bile ağzını iyice kapatmaya çalışır. Japonların bu aşırı sessizlik kuralı turistleri bile şaşkına çeviriyor. Japonya'da aile kiralayabilirsiniz. Bu, belki de Japonya'nın en garip sosyal hizmetlerinden biri. Eğer yalnız hissediyorsanız Japonya'da kiralık aile hizmeti var. İsterseniz sahte bir anne baba, isterseniz kardeş veya sevgili bile kiralayabilirsiniz. Hatta bu hizmeti kullanan bazı insanlar yıllarca sahte aileleriyle görüşmeye devam ediyor. Gerçek bir aile gibi zaman geçiriyorlar ama işin sonunda bu tamamen bir hizmet. Japonya'nın garip kültürü sadece bunlarla sınırlı değil. Peki ya Tokyo'nun yeraltı sırları ve terk edilmiş metro istasyonlarında duyulan ürkütücü sesler? Sonraki bölümde Japonya'nın en korkutucu ve gizemli yanlarını keşfedeceğiz. İkinci bölüm. Japonya'nın karanlık ve korkutucu yüzü. Şimdiye kadar Japonya'nın ilginç kültürel yönlerini gördük ama peki ya karanlık tarafı? Bu ülkenin sokaklarında hayaletler gezdiğini biliyor muydunuz? Ya da bazı yerlerin o kadar lanetli olduğunu, kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediğini? İşte Japonya'nın en korkutucu sırları. Aokigahara Ormanı. İntihar edenlerin terk edilmiş ruhu. Burası, dünyanın en ürkütücü yerlerinden biri olarak biliniyor. Fuji Dağı'nın eteklerinde bulunan Aokigahara Ormanı sadece doğasıyla değil, içindeki korkunç hikayelerle ünlü. Burası intihar ormanı olarak anılıyor çünkü her yıl yüzlerce insan burada yaşamına son veriyor. Öyle ki Japon yetkililer düzenli olarak ceset aramak zorunda kalıyor. Ama işin en korkutucu yanı ormanda dolaşanların bir daha geri dönemeyebileceği söyleniyor. Telefonlar burada çalışmıyor, pusulalar yönünü şaşırıyor ve birçok insan bir kez girdikten sonra kayboluyor. Bazıları burada dolaşan huzursuz ruhların insanları kandırıp ormanda kaybolmalarına neden olduğunu söylüyor. Gerçek mi? Bilmiyoruz. Ama denemek isteyenler için ormanda uyarı tabelaları var. Lütfen ailenizi düşünün, hayatınızı sonlandırmayın.
Tokyo'nun gizemli ve terk edilmiş metro istasyonları. Japonya'nın gelişmiş metro sistemini herkes bilir ama peki ya kullanılmayan ve terk edilmiş istasyonları? Tokyo'nun altında resmi haritalarda yer almayan bazı metro hatları olduğu söyleniyor. Buraların neden kapatıldığı bilinmiyor ama bazı efsanelere göre bu istasyonlarda garip gölgeler ve duyulan fısıltılar var. Bazı işçiler kapalı istasyonlarda çalışırken aniden kaybolan insanları gördüklerini söylüyor. Kamera kayıtlarında ise olmayan yolcuların yansımaları görülmüş. Gerçek mi, şehir efsanesi mi? Kimse bilmiyor. Ama Tokyo'nun altı bilinmeyen sırlarla dolu. Japonya'nın hayaletleri ve terk edilmiş yerleri korkutucu olabilir. Ama bir de bu ülkenin teknolojiyle dolu inanılmaz geleceğini düşünün. Robotların çalıştığı oteller, yapay zeka ile yönetilen şehirler ve uçan arabalar. Japonya'nın geleceği bildiklerinizden çok daha çılgın. Üçüncü bölüm: Japonya'nın akıl almaz geleceği. Robotlar, yapay zeka ve çılgın teknolojiler. Japonya sadece tarihi ve kültürel tuhaflıklarıyla değil, geleceğe yön veren çılgın teknolojileriyle de ünlü. Burada otellerde robotlar çalışıyor, insanlar çip taktırarak ödeme yapıyor ve yapay zeka insanların yerine karar veriyor. Hazırsanız Japonya'nın akıl almaz teknolojik geleceğine bir göz atalım. Düşünün, bir otele giriyorsunuz ama resepsiyonda bir insan yok, yerine sizi bir robot karşılıyor. Japonya'da birçok otelde artık çalışanların yerine tamamen robotlar var. Hatta bazıları dinozor şeklinde. Check-in yapıyor, valizlerinizi taşıyor ve odanızı temizliyorlar. Ama hepsi bu kadar değil. Japonya'da bazı kahve dükkanlarında artık baristalarda robot. Kahvenizi nasıl sevdiğinizi öğrenen yapay zeka baristalar var. Yani bir kez sipariş verdiğinizde bir sonraki sefere ne istediğinizi kendiliğinden hatırlıyor. Tokyo'da bir taksiye bindiğinizi düşünün ama sürücü yok. Japonya, sürücüsüz taksi hizmetini test eden ülkelerden biri ve çok yakında bu teknoloji tamamen yaygınlaşacak. Şu an deneme aşamasında olsa da insanlar bir uygulama üzerinden çağırdıkları taksinin direksiyonunda kimsenin olmamasına alışmaya çalışıyor. Ama en çılgın olanı Japonya 2025'e kadar uçan arabaları piyasaya sürmeyi planlıyor. Şu anda test aşamasında olan bu hava taksileri trafiği tamamen ortadan kaldıracak bir devrim olabilir. Japonya'da akıllı ev teknolojisi öyle bir seviyeye ulaştı ki artık evler sahiplerini tanıyabiliyor. Eve girdiğinizde ışıklar otomatik olarak yanıyor, sıcaklık size göre ayarlanıyor ve hatta buzdolabınız neyin eksik olduğunu söyleyip sipariş bile veriyor. Hatta bazı evler sahibinin ruh halini anlayıp ona göre müzik çalıyor ya da sakinleştirici ışıklar açıyor. Yani Japonya'da eviniz sizin hakkınızda sizden daha fazla şey biliyor olabilir.
Japonya'da bazı insanlar artık cüzdan taşımıyor çünkü ödeme yapabilmek için vücutlarına çip taktırıyorlar. Bir mikroçip elinize veya bileğinize yerleştiriliyor ve bununla kapıları açabiliyor, toplu taşımaya binebiliyor, hatta mağazalarda ödeme yapabiliyorsunuz. Bu teknoloji özellikle iş dünyasında yaygınlaşmaya başladı. Bazı şirketler çalışanlarına çip taktırarak binaya giriş çıkışı bu şekilde kontrol ediyor. Gelecekte kimlik kartlarının ve banka kartlarının tamamen ortadan kalkması mümkün mü? Japonya'ya bakılırsa evet. Oyun dünyasında devrim Japonya'dan geliyor. Beyin dalgalarıyla kontrol edilen oyunlar artık test ediliyor. Yani ellerinizi kullanmadan sadece düşünerek karakterinizi hareket ettirebileceğiniz bir oyun dünyasına adım atmaya çok yakınız. Japonya'nın geleceği gerçekten çılgın ama bir de bu ülkenin mutfağına bir göz atın. Dünyanın en garip yemekleri burada yeniyor. Canlı ahtapot yemek ister misiniz? Ya da zehirli bir balık? Bir sonraki bölümde Japonya'nın en ilginç ve tehlikeli yiyeceklerini keşfediyoruz. Dördüncü bölüm: Japonya'nın en ilginç ve tehlikeli yemekleri. Japon mutfağı deyince aklınıza ne geliyor? Sushi mi? Ramen mi? Peki ya canlı ahtapot yeme fikrine ne dersiniz? Ya da yanlış hazırlanırsa sizi öldürebilecek bir balık? Japonya'nın mutfağı bildiğiniz hiçbir şeye benzemiyor. Şimdi bu çılgın dünyaya bir göz atalım. Fugu balığı. Bu bir yemek değil, resmen bir ölüm oyunu. Fugu balığı Japon mutfağının en tehlikeli yiyeceklerinden biri çünkü yanlış kesildiğinde ölümcül bir zehir salgılıyor. Pufferfish olarak da bilinen bu balığın iç organlarında bulunan tetrodotoksin isimli zehir, siyanürden 1200 kat daha güçlü. Japonya'da sadece özel eğitim almış lisanslı şefler bu balığı servis edebiliyor. Ama her yıl yanlış pişirilen fugu nedeniyle insanlar hayatını kaybediyor. Yani gerçekten denemek ister miydiniz? Canlı ahtapot. Evet, yanlış duymadınız. Japonya'da bazı restoranlarda ahtapotu canlı canlı yiyebilirsiniz. Odori don adı verilen bu yemek, tabakta hala hareket eden ahtapot tentakülleriyle servis ediliyor. Ahtapotun sinirleri henüz ölmediği için soya sosu döktüğünüzde hala kıpırdıyor. Ama bu yemeğin en büyük tehlikesi ahtapotun vantuzları boğazınıza yapışarak sizi boğabilir. Her yıl onlarca kişi bu yüzden hastaneye kaldırılıyor. Yani yemek yerken dikkatli olmak şart.
Japonya'da popüler bir diğer yemek olan Ika Odori Don, yani dans eden kalamar, aslında ölü olmasına rağmen hareket etmeye devam ediyor. Nasıl mı? Kalamar öldükten sonra sinir hücreleri hala aktif oluyor ve üzerine soya sosu döküldüğünde kaslar tepki vererek hareket etmeye başlıyor. Yani masanıza gelen yemek sanki canlıymış gibi size doğru sürünmeye devam ediyor. Görmek biraz korkutucu olsa da Japonlar için bu tamamen normal bir mutfak deneyimi. Kapsül oteller ve ultra küçük evler. Japonya'da yer sıkıntısı o kadar büyük ki insanlar kapsül otellerde ve küçücük apartmanlarda yaşıyor. Tokyo gibi büyük şehirlerde metrekare başına düşen insan sayısı çok fazla olduğu için birçok kişi 9-10 metrekarelik minik evlerde yaşıyor. Daha da ilginç olanı kapsül oteller. Japonya'da geceyi geçirmek için kocaman bir otele ihtiyacınız yok. İçinde sadece bir yatak ve küçük bir televizyon bulunan kapsül odalar hem ucuz hem de pratik bir konaklama yöntemi olarak kullanılıyor. Japonlar neden sürekli maske takıyor? Japonya'da sokağa çıktığınızda insanların büyük çoğunluğunun maske taktığını göreceksiniz. Ama bunun tek sebebi hastalıktan korunmak değil. Japon kültüründe nezaket çok önemli. Eğer birisi hasta olduğunu düşünüyorsa, çevresindekilere bulaştırmamak için maske takıyor. Ayrıca birçok insan alerjilerden korunmak veya soğuk havalarda yüzlerini sıcak tutmak için de maske takıyor. Dünyanın en teknolojik tuvaletleri. Japonya'da tuvaletler bile teknoloji harikası. Sıradan bir tuvalet bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü burada tuvaletler ısıtmalı, ses efektli ve hatta sizi yıkayıp kurutabilen tam otomatik sistemlere sahip. Bazı tuvaletlerde suyun sıcaklığını, açısını ve hatta masaj modunu bile ayarlayabiliyorsunuz. Japonya'da tuvalete girmek bile bir lüks deneyimi gibi. İnsanlar neden bu kadar uzun yaşıyor? Dünyada en uzun yaşayan insanlar Japonlar. Ortalama yaşam süresi 84 yıl ve bazı bölgelerde bu rakam 90'ı bile geçiyor. Peki Japonlar neden bu kadar uzun yaşıyor? Bunun birkaç sebebi var. Sağlıklı beslenme, az yağlı ve doğal gıdalar, düzenli egzersiz ve toplumsal bağların güçlü olması. Ayrıca Japon kültüründe yaşlılara büyük saygı gösteriliyor. Bu da onların sosyal olarak daha aktif kalmasını sağlıyor.
Japonların eğlence takıntısı, oyun salonları ve otomat makinesi çılgınlığı. Japonya dünyanın en büyük oyun kültürüne sahip ülkelerinden biri. Büyük şehirlerde devasa oyun salonları var ve insanlar burada saatlerce vakit geçiriyor. Ama daha da ilginci Japonya'daki otomat makinesi sayısı. Ülkede tam 5 milyondan fazla otomat makinesi var. Yani her köşe başında bir makine bulabilirsiniz ve bu makineler sadece içecek satmıyor. Japonya'da otomat makinelerinden sıcak yemek, taze yumurta, hatta çiğ balık bile alabilirsiniz. Evet dostlar, Japonya'nın sıradışı yaşamını keşfettiğimiz bu bölümün sonuna geldik. Umarım bu ilginç kültür yolculuğu sizi de şaşırtmıştır. Eğer Japonya'nın sırlarını daha da derinlemesine keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda Japonya ile ilgili daha fazla ne öğrenmek isterseniz bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Japonya'nın en garip yasalarını inceleyeceğiz. Bu kaçırılmaması gereken bir bölüm olacak. Şimdi ise videoyu beğenin, abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olun. Hoşça kalın.